Türkiye'nin Show Radyosu Soner Sarıkabadayı Yara Bandı günü paylaşıyoruz ve her zaman olduğu gibi bu saatte diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç'la konuşacağız. Aykut, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, bugün yine oruçtan bahsedeceğiz ama önemli bir e, konu var ki diyabet hastaları. Onlar ne şekilde e, bu orucu tutacaklar, neler yapmaları gerekiyor dinleyeceğiz senden.
Evet, evet. Ee, tabii oruç esnasında kan şekerimiz özellikle tehlike boyutunda düşebiliyor. Özellikle insülin kullanan hastalarda veya e, oral diyabetik yani ilaç kullananlarda bu durum daha da sık görülüyor. Aslında tabii ki biz insülin kullanan hastalarda oruç tutulmasını tavsiye etmiyoruz. Bunu doktorlar da hep söylüyor. Ama ilaç kullananlarda belki çok dikkatli, bütün o kurallara da uyarak belki tutulabilir diyoruz. Çünkü sahurdan sekiz saat sonra herkeste geçerli tam olarak açlık başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, diyetle tedavi edilen şeker hastalarında bile e, oruç tutulan günün ortalarında kan şekeri rakamlarının böyle dengesi değişiyor. E, buna susuzluk da eşlik edince istenmeyen sağlık problemlerinin oluşması için bir zemin oluşuyor aslında. E, öğün atlanınca kan şekeri e, çok düşüyor, yani hipoglisemiye neden oluyor. Açlık hissinin fazla olması da bir sonraki öğünün miktarını arttıracağından ister istemez hiperglisemi dediğimiz kan şekerinin aşırı yükselmesine neden oluyor. Şimdi e, bu durumda bazı kişiler bilemiyor. Özellikle kan şekeri sık sık altmış ve yetmiş birimin altına düşerse ve bunu kişiler fark etmezse bunların oruç tutmaması gerekiyor. Kan şekeri düzeyi iyi ayarlanmamış şeker hastalarında veya Ramazan ayından önceki dönemde koma atlatmış. Çünkü koma hikayesi de olabilir, diyabetik koma dediğimiz, bunların tutmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki bir takım hastalıklarda da, çünkü bunlar da hani değinmek istiyorum. Özellikle kronik böbrek yetersizliği. Çünkü diyabetin e, birinci böyle getirdiği bir hastalık da böbrekleri maalesef etkiliyor. Böbrek hastalarının ve diyaliz tedavisi gören hastaların da oruç tutmaması gerekiyor. Ki şeker hastası e, yaşlıysa ve yalnız yaşıyorsa hani tutmaması gerekiyor, gerçekten risk grubu altında. Çünkü dediğim gibi özellikle ciddi kan şekeri düşüklüğü yaşanıyor, komaya girebilir, susuzluk yani dehidrasyon olabilir vücudunda ve damarlarında pıhtılaşma olabilir. Bilmediğimiz bir emboliye, bir atağa sebep olabilir. Çünkü uzun süre susuz kalmak da ne olacak, tansiyonunu etkileyebilir, düşebilir, bayılabilir, kırık riskleri oluşabilir. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, tabii ki doktor ve diyetisyen yardımıyla günlük kalori miktarları ayarlanmış, şekerisini, şekeriyle dengeli, hani bilinçli kişilerde bir beslenme planı uygulayabilir aslında. Çok dikkat ederek iftar ve sahurda da ilaçlarını ayarlayabilir. Doktoruyla konuşarak o ilacın dozajını, saatini ayarlaması gerekir. Az ve sık yeme ilkesini de şöyle ayarlıyoruz. Çünkü iki öğün var aslında.
Sahurunu yaptı. Sonra iftardan sonra da bir ya da iki tane ara öğün ve en güzel ara öğün bizim her zaman şeker hastalarına tavsiye ettiğimiz meyve, yoğurt, tarçın üçlüsü gerçekten çok da iyi gelecektir. Ee, özellikle hep söylediğimiz gibi işte beyaz ekmek, pide, hamur işi, pirinç, makarna, patates bunları zaten kan şekerini yükselteceği için kısıtlamak gerekir. Hep diyorum proteinden zengin beslenmek, sebzelerden zengin beslenmek, hep çorba, zeytinyağlı sebzeler bunlar tabii ki tercih edilebilir ve kaliteli protein olarak da bitkisel olarak da kuru baklagiller ve bulgur pilavını tavsiye ediyoruz. Ve su çok önemli. Mutlaka e, su içmeleri de çok önemli. Çünkü böbrek dediğim gibi çok etkilenir şeker hastalarında. Hani birinci bir şeker hastası bile olsa mutlaka su içmesi gerekir. E, sahur, iftardan sonra su içimine de özen gösterilir. Ben şunu diyorum, yani bize emanet olan bu bedene iyi bakmak da hani hastalık olsun olmasın bence en büyük ibadettir. Hani buna da dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen, ben e, hani sağlıklı bir insanın vücudunda herhangi bir sorun olmayan bir insanın bile zaten bu e, uzun saatli süreci zor atlatabildiğini düşünürken bu tür hastalıkları olan kişilerin bu kadar dikkatli davrandıklarına hiç inanmıyorum.
Evet.
Ama e, <laughs> üstüne üstüne hani bu hastalığı varsa bile ben bunu yapmaya devam edeceğim diye e, maalesef ki oluyor.
Ha, evet.
Geçen e, Twitter'da bir yazı vardı. E, hani sen bahsediyorsun ya işte e, lütfen işte oruç aç, açarken işte çok abartılı yemeyin, şunu <laughs> yemeyin, bunu yemeyin diye.
Heh.
Orada bir şey yazmış ya, çok yemeyin diyen uzmanı da yiyeceğim birazdan <laughs> diye.
Hı hı.
Yani hani <laughs> insan öyle bir gözü dönüyor ki şimdi öyle bir durumu sağlıklı bir insan yaşarken e, diyabet hastaları ya da başka hastalıkları olan e, kişilerin gerçekten bir dur demesi gerekiyor galiba aslında.
<laughs> Ki evet, yani dediğim gibi hani en iyi ibadet olarak düşünüyorum hani bünyesine iyi davranmasını. <laughs>
Çok teşekkürler Aykut. Ee, daha ayrıntılı bilgileri yiyorum zayıflıyorum nokta com'dan alabilir dinleyicilerimiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Yonca, iyi yayınlar.
Teşekkürler, hoşça kal.
Hoşça kal.